Önce hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte kanalımızdaki ilk Brawl Stars videosunu. Bugün yanımda Tomar yüz elli üç Berat ve efsane oyuncu Salih var ve ben efsane savaşçı. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Berat ve Salih, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İsterseniz ilk Brawl Stars videomuz bu kanalımızdaki ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten.
Abi ben
Arkadaşlar bu arada e, arkadaşlar bu arada e, hedefimiz elli, elli abone ve elli abone elli abonede e, vallahi hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum.
karakterimi ilk baş.
Çok güzel videolar gelecek diyebilirim artık size yani. O kadarına da.
Çalışayım.
Şimdi başladık ve Frank B ve sekiz bit var bugün. Berat altı bin kupa. Ben ise bin yedi yüz elli yedi yeni başladım. Bir çıktı destansı. Salih'te e, iki bin kupa, iki bin yüz falan. Yani yeni tay seçtiniz. Destanslarınızı seçin. Hadi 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 destanslarınızı seçin.
Ben, ben bunu seçtim.
Destansı, destansı, destansı. Gitti kupa yolu ödülünü seçti.
Berat.
Neyse hadi sekiz bitte biz güçlüyüz. Ben de seçtim.
Elmas kapmaca değil de.
Neyse elmas kapmaca oynarız. Sonra ödül avı yaparız. İşte oynarız oynarız.
Sonra da
Bölge yaparız sonra.
sonra da şey yaparız.
Hadi.
Be cool. Başlayın hadi.
Ben, ben
Başladık arkadaşlar. Bu arada videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. elli abone.
Koltuk bak. Sana diyorum.
Ben bu arada kötü oynuyorum. Oo, Salih orada kesti onu. Aa, kestim ben.
Basma
Şu an benim ultim doldu.
El Primo.
Evet bak.
El Primo onu onu öldürürseniz var helal. Ciddi söylüyorum. Yıldızı e, fazla olan birini öldür. Abi, hep kol çıkıyor karşımıza ya. <gasps> Öldüm.
Biraz.
Helal Salih, helal.
Ultiyle adam dondurdum. El Primo kesti, El Primo dedi.
Kes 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 kes. Hepsi El Primo'da. El Primo kaçıyor. Ultiyi attım şöyle bir. Ölün lan.
Git lan.
Abi Salih intikamımı aldı. Ben kötü. Ben çok çok kötü oynuyorum abi ya.
Tamam.
Hadi gelin de bana saldırın gençler.
Gelin.
Ha gel, gerçekten öleceğim. Aa, ölürüm hadi.
Celo.
Hadi öldürün.
Celo.
Helal Salih.
Çişi yaptın mı?
Helal.
Kestim adamı ulti.
Helal lan size.
Ulti basmıştım.
Öldü. Onu da öldürün. Of, ulti bastı. Rico ne Frank.
Ya Samet ölme Samet. Hadi.
El Primo. Ben El Primo.
Aa, e, Berat lütfen.
Abi.
Salih. Salih, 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 Salih orada sıkıştırdılar.
Hayır. Tamam, şimdi geri kaçıyoruz. Bizim planımız bu. Oo, şimdi kaç Salih?
Helal.
Şimdi kaç Salih? He, zaten hepsi sende, ölürsen vallahi.
Seni bitirir Salih baba.
Altı, beş, dört, üç,
Al.
üç, iki, bir ve sıfır.
iki, bir.
Bitti.
Gel bra.
İşte bu kadar ya. İşte bu.
Yıldız oyuncu oldum bu arada.
Salih Yıldız oyuncu oldu bu arada. Müziği falan ben kıstım da sesler var. Ses efektleri. Zafer ve yirmi jeton.
Aa, abi benim elmas kapmacada görevim var.
Görevi varmış Salih'in. Devam edelim mi isterseniz?
Benim de var.
Yüzlük görevim var, yüzlük.
Şunları açayım şöyle. Hmm, soygun mu, ödül avı mı, savaş topu mu? Ne isterseniz.
Savaş topu.
Yok ya, ödül avı oynayalım.
Tamam.
Mesela onda benim kaç görevim var?
Ödül avında senin görevin var mı? Benim var galiba.
Benim de var.
Yok. Benim savaş topunda var.
Düşman yok et.
Benim var mı?
Tamam. Basit ya.
Bakayım benim. Bakayım.
Get ready.
Benim elmas kapmacada benim
Arkadaşlar bir sonraki videonun konusunda siz şimdiden buradan söylemeyin gerçekten. Sürpriz. O da Brawl Stars'la ilgili ama sürpriz. Gerçekten bu bir gizem. Ciddi söylüyorum. Çok iyi bir şey. Yani sizin de kendi eğlenebileceğiniz bir şey. Aa başlamadı. Ha tamam.
Gelin.
adamlarda da sekiz bit var.
Tak work. Zorlarlar o zaman bizi. Anam tik. Tik de zorluyor.
Sekiz bitti. Ben sekiz bit lazım sekiz.
Oo, ben öldürdüm onu da.
Aa, hadi geriye gidelim, onlar bize saldırdığında saldırak.
Geliyorlar. Tik.
Tamam.
Evet.
Öyle de güzel olur.
Yeni plan.
Yeni planımız.
Ay, gelene kadar onlar buraya. Zıplamaya, zıplamaya da gitmeyelim.
Ben gidiyorum.
Dur dur gitme git. Seni öldürürler. Bak canın hemen dört bin oldu Piper gelene.
Beni koruyun tamam mı? Bakın iki bin altı yüz kırk canım var.
Allah sekiz bin ateş ediyor yana. Öldüremezsiniz ki sekiz biti. Çok zor.
Sekiz bit sekiz bit savaşıyor.
Of on oldular. Ben öldüm.
Sekiz biti kesin.
Piper, Piper var.
Piper, Piper.
sekiz bit.
Sekiz bit.
Hadi sekiz bit.
Sekiz.
Hayır. O sekiz bit şeyini kır. Ha, Berat kırdı, kendininkini attı.
Bir de oynuyor. Ya geriden.
Bunun içinde savaşında var, güçlü vursun.
Öldük ama.
Bu arada arkadaşlar bir ara sıra böyle vurt diye arı sesi çıkartıyor.
Sekiz ulti. Ulti bastı.
Araba gibi böyle.
Piper ya.
Piper.
Piper ya. Ben de Piper bu arada ben, bu arada bende Piper ve Jackie var.
Piper Salih'te de var. Jackie. Jackie'nin kostümünü almıştı Salih.
Evet, Jackie.
Jackie Jackie.
Ya.
sekiz bit. Burada da var.
O
Zor.
Ama en pro sekiz bit benim.
öleceğim. Aa, tik geliyor, tik.
En pro sekiz bit Berat.
Hadi ya.
Gel lan buraya tik. Gel lan buraya.
<laughs>
Koca güçlü tik.
Ali.
He.
Konuşmalarına dikkat et.
Hadi ya.
Uf, çok kötü, çok kötü vuruyorlar.
Gelin.
Piper var ya, o gizliden vuruyor. yirmi dokuz otuz dört yeniliyoruz. Ultim var, o da yavaşlatma, geliyorum.
Ya of.
Aa tüh, bu maçı alamadım.
Dın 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 dın. Birinin tipine bak. Üf, iki kupam gitti.
Elmas kapmaca oynayalım bence.
Tamam.
Durun bir dakika, ben bir karakter seçeceğim. Ama bir Zeki'nin normal kostümünde mi yoksa aldığım kostümde mi? Yine aldığım kostüm bence.
Evet, Jackie'nin kostümü almış. Acaba kaç elmas? Elmas kapmacayı açtım. Berat Rosa aldı. Tam Rosa iyi. Rosa da iyi, böyle kalkan yapıyor ya, ora, o daha iyi koruyor kendisini.
Evet.
Ama canı azken yapınca ölür.
Tı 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 tırırı.
Yine mi tik? Anam ben bir iyiymişim yine.
E ben de Jack'in olmuş. Adamlar da Jack. Aa, Brawl Pass.
Ne Bropes'i?
Aha. Colt Brawl Pass almış.
Adı renkli olduysa Brawl Pass almış demektir zaten.
Brock.
Rock Bropes.
Brock Brawl Pass almış. Üç tanesi de Brock'ta.
E Allah'ım ya Rabbim, Bropes almış diye çok mu güçlü olacak yani?
Aynen. Bence Brawl Pass almış çok.
Bropes aldığının bir havası var. Hava. Böyle hava atıyor zaten Bropes adamların yarısı.
Ee, hava atanlar döverim.
Aman aman.
Ölümüne sal.
Bak peşime takılma, bak bak bak.
Tikten hani gibi şeyini sürüklüyor böyle, atıyor.
Ben burada elmas topluyorum.
Ben ben bu ben bu maçtan sonra izleyeceğim.
Bu arada arkadaşlar I D'mi, I D'mi vereyim. Verirsem bir sürü istek gelir de vermeyeceğim.
Niye ver?
Niye ki?
Sen de oynarlar oyun.
Ya bilmem ya, belki de veririm. Belki de vermem.
Tı tı tı.
Çok kötü. Çok iyi oynuyor Brock.
Biz altıya dört.
Brock.
Hayır.
Alacağız onu, alacağız, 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 alacağız. Poco Poco. Poco'yu kesin. Poco'yu kestik. Anam tik tik tik.
Hadi Salih
Salih neden? Oo, helal Salih. Ama Salih ölme. Hemen geri gel.
Geriye kaçıyorum.
Burak artistlik taslama bir hemen şey almıştım diye bak yeniliyorsunuz.
Eee Brawl Pass almıştı ya.
Ortadan alacağız bir tane yıldız, merak etmeyin.
Allah, Brock bana ateş ediyor.
Beş, tamam, şimdi geri oynayacağız, tamam mı?
Koruma kalkan son anda.
Bizim bu şeyimiz, planımız. Brock, Brock sen yavaşlamayı istiyorsan buyur.
Hadi. Aa. Olamaz. Salih.
Hayır. Hayır Salih.
Salih
Salih'i koruyun, Salih'i koruyun.
Evet. Poco. Allah.
Berat öldü ben.
Ya neler oluyor? Salih onu öldür, Salih vur.
Koruyun beni.
<laughs>
Koruyun beni.
Salih kaç Salih. Salih.
Elmasımı aldı. Bir kişi ölüyor, bir kişi elması alıyor ya, bu ne?
<laughs>
Hayır Salih.
Oo helal Salih. Salih hayır hayır hayır. Hayır. Çok çekişmeli.
Çok çekişmeli Allah.
Biri ölüyor, biri şey yapıyor.
Gel lan buraya King. Orada elmas mı toplanır?
Salih ben önünde duracağım. Sen şey yapma.
Ay, abi bir kişi ölüyor, bir kişi alıyor.
Tamam bitti.
Abi bir kişi ölüyor, bir kişi alıyor ya, bu ne?
<sighs> Aynen ya, çok çekişmeli. Çok iyiydi ama.
A, a, abi Berat bu arada yıldız oyuncu oldum.
Evet.
Görevim tamamlandı.
Aa, on rütbe oldu benim bir ve yüz şey geldi yıldız.
Abi yüzlük görevim tamamlandı.
Ben bir, bir on beş şey yaparsam güzel.
Bir şey gelmedi ya, çok oldu. Ben bu arada şeyi çek seçiyorum.
Dükkandan alabileceğim var mı yıldız puanıyla bir şey? Bakayım.
Ben
Mesela bir şey var. Ee, Colt var beş yüz. De iki bin beş yüzde şey var. Kırmızı büyücü Barley.
Aa, ama bende şey var, Mega Bo var, bir de siyah tavşan peni var. Değişik demek ki.
Değişik.
bende ne var benim dükkanda? Anam arkadaşlara
Hadi.
Ben dükkandan bakayım ne var. Bende.
Link is my game. Benim savaşçılarım bu kadar arkadaşlar ya.
Ha, koltuk koltuk.
Noob'um ben. Ama birlikte kutu açılımlarına kadar geliriz.
Ben Nani'yi seçtim abi.
Ney?
Nani'yi.
Son videonun süresi yirmi beş dakikamız var. Hadi beş dakika daha.
Aynen. Bu maçı da yenersek helal.
Evet helal. Hep Berat'ın sayesinde. Ne var bunlarda? Barley'de mi var?
Var ya Nani'ye karşı baley var.
Berat.
Efendim.
Barley'de mi var bunlarda?
Ne bileyim ben görmedim ki.
Barley'de var. Üf.
Baley. E, büyücü baley iyi ki büyücü baley yok değil mi abi?
Pem.
Pem varsa biz bittik.
Abi iki büyücü baley yok. Ama pen var yandık.
Aynen Pem var. Bakın beni öldürdü mesela.
Var ya pen var ya. Senin intikamını alacağım.
Pem'e biz arkadaşımla koca karı diyoruz. Koca karı.
Ee, koca karı. Pen, gelin bakayım buraya pale.
Pem baba, Pem baba gel buraya Pem baba, Pem baba.
Pale'yi öldürdüm, Pale'yi öldürdüm ben Pale'yi. Pale öldü, Pale öldü, haberiniz olsun. Pale.
Ya şu Pem çok güçlü.
Pale.
Baksana.
Abi keşke ben de Pem olsa yenerdik.
Sende hiçbir şey olmaz Salih.
Pem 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 pem. Hepsi pembe. Beş tane pembe var. Pem öldürün.
Hayırdır Pem gel. Gel gel gel. Sakin ol Pem. Sakin ol Pem. Sakin ol Pem.
Ha, internet hatası.
Pem'in çok az canı kaldı.
Ben o da...
Gelin ya hadi. Pim'in çok az canı kaldı.
Of, Bro seçeceğim.
Hadi benim ben full can oldu.
Yenemeyiz.
Yenildik. Tüh.
Noob karakterlerimizi alalım, yeneriz.
Yenildik. Ee.
Evet, e, ilk baş karakterlerimizi alırsak yeneriz.
Abi bu arada benim şarjım on yedi.
on yedi mi? Azalmış şarj. So many beş yüzdü.
Son
Nita.
Koltuğa.
Poco'yu seçeyim mi?
Poco dur başka bir
Ben Poco'yu seçerim. Ben Poco'yu seçeyim abi.
Shelly.
Ben değişik olsun, ben de karakter.
Sıcak bölge yok ki, sıcak bölge oynardık. Sende, sende var mı sıcak bölge?
Ben can basmak için Poco.
Ha, daha gelmedi o.
Tüh, gelir.
Yeni etkinlik olduğunda gelir.
Abi ben size can basarım diye şey Poco'yu seçtim.
Tamam. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Poco hep gitar çalıyor. Neden?
Spur the Stars. Arkadaşlar Berat. Berat'ın kardeşi var. O da Brawl Stars oynuyor. Adı kral oyuncu. Aa, Max.
Hani?
Hı?
Max var.
Max Noob.
Berat'ın kardeşi var. Berat'ın kardeşi de böyle Nita'ya özenmiş. Bağırıyor Nita diye.
Eee? Niye sayamadım?
Bakın.
Nita diye böyle kollarını açıyor.
Max!
Ya Max, Max, Max'i öldüremeyiz.
Ben Max'i keserim ben.
Max is it?
Max Pro ya.
Is it Max?
Sanki ben de Max olsa adamları yenerdik vallahi Max Pro.
Evet.
Salih sen diyorsun ki her şeyden olsa.
Hepimizde, hepimizde destanslık savaşçılar var.
Evet, bir tek Pam yok.
Brock nasıl uçtun lan oradan?
Pam. Bak Pam. Leon. Ha, Leon son.
Max o Max.
Max.
Aferin Salih.
Ben aldım da.
Ahmet.
Ahmet, Ahmet,
Çabuk Salih.
Sık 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 sık.
Ahmet.
Salih.
Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin lan bakayım.
Gitme adamlara, gitme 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 gitme.
Aa, öldü.
Hepsi Max'e, Max'i alın, Max'i öldürün. Max'i alın diyorum ya, Max'i öldürün. Canını azsa can basayım.
Gel gel gel.
Hadi Samet al onu. Alırsın.
Üç aldım.
Helal.
Max Max beni kesti.
Du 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 Max.
Orada Max.
Sen var ya.
Max saklanıyor. Onu öldürmemiz lazım gizliden. Bak.
Sen var ya sen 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 sen
Bak Penny.
Öldü ya Salih.
Bro bak.
Penny'yi öldürün Penny'yi.
Brock'la Max arka arkaya sıkıyorlar.
Yoksa Penny.
Aferin Salih, bana can bastı.
Oh, kapı.
Kaboom. Şimdi ge- geriye kaçıyoruz.
İşte ben.
Geriye kaçıyoruz.
Kapı çalıyor.
Max olsa bile bizi
Ve arkadaşlar
Ve Max var da benim
asla.
kazandık.
Max'e yazıklar.
Şşş, sakin sakin. Videoyu başlatmayı unutmuşum olsa kazandığımız sırada zaten.
Yazık Max'e. Yazık.
Salih bağırma, neden bağırıyorsun?
Max'e yazık diyor.
sekiz kupa geldi.
Hadi gidelim.
Artı sekiz. Let's go get it. Nita!
Ne?
Nita!
Ne?
Başlıyoruz. Aa, Piper. Bar, büyücü Barley galiba.
Şarjım on beş.
Emzi.
Abi şarjım on beş. O kadar.
Aa, Emzi.
Emzi, emzi, büyücü baley.
Oo siz kestiniz bile iki dakikada ya. Ben savaştım zaten. Emzi de sizi kesti ya.
Ben büyücü baley.
Emzi baba pro değil ya.
Emzi bende olsa adamlar.
Emzi kral mı ya?
Emzi kaç kupada geliyordu?
yedi sekiz bin.
sekiz bin. Oha.
Büyücü Barley'i hep ben kestim.
O kadar sekiz bin. Ne kadar?
Bak bak Piper'a bak, Piper'a bak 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 bak. Piper öldürün, Piper öldürün. Salih bana can bastı. Hemen hemen şunu öldürün şunu. Salih.
Şu büyücü Barley var ya, ben sinir oluyorum büyücü Barley'e. Sevmiyorum, sevmiyorum.
Ben en küçük, en küçük olduğum pen.
Ve bu maçtan sonra videoyu bitireceğim.
Evet, bu videomuz buraya kadar olsun de.
Tabii bu videomuz buraya kadar olsun.
Dı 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 dı.
Barley'in büyücü Barley'in ultisini hele ben hiç sevmiyorum.
Aa, kestik onu zaten.
Aynen.
Ben kestim tabii Berat Baba her zaman.
Aa, yavaşlatıyor. Aynı B gibi.
Hadi hadi Salih onu öldürürsün.
Emzi.
Bir
Emzi nerede? Büyücü Barley ile Emzi.
Bu.
Emzi baba.
Emzi ben, ben bu üçü ben de öldürdüm Emzi.
Hadi hadi hadi. Son büyücü Barley'in çok az canı kalmış ama büyücü Barley de iki tane.
Kestim ben.
Oo Salih.
Piper evet.
O.
Helal, ben sizi koruyorum.
Beni, beni koruyun. Bizi koruyun. Berat, Berat sen git.
Tamam sizi geliyor.
Salih gel buraya Salih. Şimdi Berat ölürse biz ne yapacağız?
Büyücü bana kesin.
<laughs> Samet'te.
Hepsi vallahi.
Emzi, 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 emzi kes.
Uf, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi gidiyoruz.
Altı, hadi dayanın.
Büyücü bana, büyücü bana, büyücü bana.
Büyücü Barley bir şey yapamaz ki zaten.
Aynen büyücü bana hiçbir şey yapamaz. Büyücü bana.
Tamam.
Ve işte bu ya.
Son, son
Kazandık be.
İşte bu ya.
maçta da yendik.
Son maçımızda da yendik.
Videoyu bitirme, videoyu bitirme özel maç.
Hala uğurlu uğurlu. Uğurlu ya.
Bir şey söyleyeyim, bir maç daha yapalım mı? Bir maç daha kazanımda görevimiz tamamlasın.
Hayır ya. Ya işte zil çaldı orada, yemeğimizi geldi. O yüzden yemek yiyeceğiz.
Hadi o zaman videoyu bitir.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.